Bugün sizlerle beraber yine kuzenimle pes atıyoruz. Bu sefer normal kadromuzla pes atıyoruz. O bunun kadrosu, bu o elin.
Evet arkadaşlar. Dün çekmiştik. Gece çekmiştik. Bunu sabah çekiyoruz.
Sabah çekiyoruz saat 11'de. Şöyle, bu da benim kadrom.
O bir yerde.
Hadi hazır çek başlayacak.
Arkadaşlar bundan sonra Clash Royale videosu gelecek büyük ihtimal.
Evet, bugün gelebilir.
Evet. İlerleyen zamanlarda futbol videosu gelebilir gerçek.
Tamam, gelebilir. Uf. Bir de
Arkadaşlar benim ismim mükemmel değil mi? Sesini kısalım.
hadi başlıyorum.
Arkadaşlar isterse uzaktan dener, isterse yakından dener. Şöyle başladık hocam.
Aynen kardeşim.
Bismillah dedik. Hayır ya. Hayır. Helal.
Yanlış yere gittim ya arkadaşlar.
Çok güzel bir pas. Oyuncuların mermi gibi girmiyor sen.
Ya da Clash Royale değil de Minecraft videosu falan da gelebilir.
Ya Clash Royale de gelir, Minecraft da gelir. Ama bugün arkadaşlar ikisinden biri bugün gelecek.
Minecraft sonraki. Evet.
Çünkü büyük ihtimal Clash Royale gelir çünkü Minecraft yapması biraz zor.
O bilgisayardan ben tabletten oynayacağım.
Evet.
Ay, yanlış yere gittim lan.
Victor Osimhen koşamadı.
Açamadım ya. Aha gol.
Hayır ya. Helal lan.
Hadi Kenan Yıldız.
Helal.
Ah be.
Arkadaşlar şu an biz kalecilerimizi hem deniyoruz hem de maç yapıyoruz.
Evet, benimki zaten 2023'ten belli var bu kaleci. Bu yeni çıkarttı bir sene önce. Yeni değil de.
Bir sene değil oğlum, ben bunu 2 senedir kullanıyorum. Oha!
Bu kart bir sene önce geldi oğlum.
Ya ben böyle hakemin amına koyayım.
Küfür etme lan.
Ya.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar gol yedik.
Hesaplayacağım buna bir gün arkadaşlar. Dün hırçımı dün gece çektiğim için oynayamadım ben.
Aynen aynen. Kesinlikle bahane bahane.
Ne bahanesi lan. <laughs> Bekliyor lan seni. Sana gol attırtmayacağım.
Bana gol attırmayacaksın.
Evet. Attırtmayacağım sana. Bak. Neyse iki gol atacağım bana oradan.
Aa. La kes lan.
Kalede DG var oğlum.
Konuşma lan.
Bu kartla bu gol atacağım. Ben bunun da 99'luk kartı var. Buna bak nasıl kurtarmış.
Ya arkadaşlar kalecisi bok gibi yalan söylüyor.
Nerede bok gibi lan?
Göreceğiz şimdi, saplayacağım sana. 1-0 olabilir.
Evet zaten. Oy ne oldu lan?
Bir bakayım şu topu sen. Allah.
<laughs> Ne offside lan?
Offside. Offside.
<gasps> Karışma lan.
Aa mal. <laughs> Kes lan bot.
Fazla abandım.
Arkadaşlar videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu ilk kanalımız. Belki Clash Royale falan değil, değişik oyunlarda videosu da gelebilir. FNAF.
Şöyle bir
Şöyle FNAF videolar falan da gelebilir.
Evet.
Ah.
Ne oldu Fatih? Ne oldu Fatih?
Oğlum ceza
Ne oldu Fatih? <laughs>
sahası içinden abanırsın tabi gol atarsın.
Ben bilmem. Sen de abandın.
Bekle lan sen. Ben abandım mı lan? Ben normal şut vurdum. Ben senin gibi mor şut vurmadım.
Ama ceza sahası içinde.
Ben kara gibi mor şut vurmadım.
Aynen kardeşim. Lan o nasıl şut?
Ağla lan. Kaydım o yüzden öyle gitti. <laughs>
Aynen kaydı abi. <laughs> Aynen.
Al. Bak. Oyuncuma çarptı.
Sizce oyuncusuna mı çarpmış?
Bana oğlum şuraya vuruyordun. Sana gol attırtmayacağım oğlum bir daha.
Evet şimdi. Bak he, sen bana gol attırtmıyordun değil mi? Aa!
<laughs>
Oh, geçme. Hayır ya, Rovaşata geldi.
Oğlum David Beckham rövaşata atabiliyor muydu?
Ama iyi vurdu la. Kendini toparladı. İyi kalktı. <laughs>
Bu ilk videomuz olduğu için birazcık utanıyoruz.
Arkadaşlar gol olsaydı Fatih'e kapak olsaydı. Şimdi. Sen ver şu topu.
Bekle lan.
Beklemeyeceğim, ver lan topu. Hemen sana ikiyi saplamak istiyorum çünkü.
O Haaland'da iki Haaland'dan gelecek o iki.
Göreceksin göreceksin.
Abanacım oğlum Haaland'da sana. 99 bitiriciliği var.
Gel lan ben de sana şimdi Osimhen'le çakacağım. Oy Haaland'a bak ne güzel <laughs> 99 bitiriciliği var.
Ya. Oğlum adam mal kayarak vurdu ya.
<laughs> Evet arkadaşlar. 99 Haaland bitiriciliğini <laughs> izliyoruz.
Adam kayarak vurdu oğlum.
İşte Forlan. Forlan'ı bu hadi aa.
Oho, ne oldu lan?
Beşik geçti. Ya ne oldu kalecinin beşinden geçti lan.
Aynen beşinden
Beşinden geçti.
geçseydi gol olurdu.
Beşinden geçti.
Aynen.
Bakak istiyorsan.
Tuttu, ondan sonra beşinden geçti.
Bakak istiyorsan Fatih.
Tuttuktan sonra beşinden geçti.
Hayır.
Lan oğlum beşinden geçseydi gol olurdu.
Ya öyle değil. Beşinden sekti şeye gitti. Senin adama gitti işte.
Ha ben onu diyorum ya sana.
Tamam işte.
Sen...
İkisi de aynı şeyi söylüyor.
<laughs>
Ya. Sen bana gol mü atacaksın?
Evet.
Sen bana gol mü atacaksın?
Sen zeka atabiliyorum.
Sen bana gol mü atacaksın?
Evet.
Arkadaşlar şimdi Fatih'e saplayacağım, görecek.
Kim ki bana saplayacak?
Bekle la, ben şuraya geçeceğim.
Gençler.
Oğlum kaç dakika yaptın maçı?
8.
Niye 8 yaptın?
Çok uzun sürüyor oğlum maç. Video da uzun sürüyor.
Arkadaşlar benim bu arada iki tane Forlan'ım var. Birisini çıkarmıştım. Sonra kantona kutusu geldi animeli. Sonra açtım. Uf, yine Forlan çıktı.
<laughs> Öbürüsü 100 üstü.
Bir dakika. 103.
Öbürüsü bu şey 104.
104.
Kaleciyi açmışım lan.
Oha, oha. Hayır ya, görmedim. Keşke görseydim.
Evet. Aşağıda gözüküyor ya oğlum.
Aşağı mı bakıyorum?
Aa, free kick.
Oo, hayır, free kick.
Free kick yes. Oğlum dur, geçme bir, geçme bir.
Ama direkt oldu.
Nasıl direkt lan o?
Çok kötü. <laughs> Oha değmiş o.
90'a gidecekti.
Ana gitmedi.
Evet. Her şey senin yüzünden.
<laughs> Aa!
Aa! Oğlum. Ya oğlum bu yeni güncelleme çok kötü olmuş lan PES'in. Eskiden frikikler daha iyi yatardı. <laughs>
Abi çalım yapmıyor ya.
Ne oldu lan? <laughs> Hadi iki sen atacaksın.
Lan. Ne göreceğiz şimdi.
Bekle sen lan. Çevireceğim maç. Çevirdim de.
Ben neyi çeviriyor? Zaten sen yeniyordun.
Yo 1-1'di.
İlk başta.
He ilk başta ben yeniyordum. 1-1 oldu. Şimdi 2-1 oldu. Oha hocam yeter artık. Ver şu faul artık.
Lan lan ne yapıyorsun? Hayır ya.
<laughs> İmeçli.
Anca zaten boş kale atarsın oğlum. Sen başka ne yaparsın?
Aynen iki gole.
Sen başka ne yaparsın?
Lan git.
Arkadaşlar ağlak Fatih yazın yoruma.
Aynen.
Anca boş kale atıyor.
Konuşma lan.
Boş kale Fatih.
Dün gördük seni. Ne kadar boş kale attığını gördük.
Yani gördük gördük. Gördük. Nasıl sakladım.
Yarısı kalenin içinde mor şutla vurdu.
Tabi oğlum. Dün biz kaleye Messi koyduk ya, uzaktan iki tane çaktım. Ah. Ah be.
Allah.
Ya ne Allah bok bok ya.
Ne lan? Beckenbauer senin bir yerine girsin.
Ha, göreceksin şimdi sen.
Bir de kötü diyordun Beckenbauer'a.
Bok gibi zaten.
Neresi bok gibi lan? Heh.
Bak şu iki.
He, üçü mü atacak?
Bekle geliyorum.
Ya siktir git, nerede?
Yo ben sana 5 atacağım.
Aynen beş atacakmış bana.
Bekle oğlum.
Kalenin dibinden vuruyor.
Tabii oğlum.
Lan. Sen Beckenbauer mı geçeceksin?
Geçeceğim.
Nerede geçiyorsun lan sen Beckenbauer mı? Ha, Rüdiger de var, onu unutma.
Corner. Aynen.
Lan git.
Şimdi göreceğiz.
Kesinlikle atacak. <laughs> Bekle lan. Sana 10 atacağım.
Kesinlikle becerebilirsen atarsın.
10 değil de 5 atacağım. 5 atacağım, 10 değil de.
Yok 5 ben atacağım sana.
Bak bu 4.
Bu 4 mü?
Hayır. Oğlum benim her şutum direkt mi olacak?
Hayır ya.
Senin balını yiyeyim ben.
Yani bala koğusu ayaksızsın işte.
Ne ayaksız lan. Uf, Rüdiger'ime bak.
Çok iyi değil mi? <laughs>
Zaten oğlum.
Bayağı iyiymiş Fatih Rüdiger'in. Bayağı iyiymiş.
Dün görmedin mi lan Rüdiger'i?
Bayağı iyiymiş.
Zaten iyi. Oğlum dün Rüdiger'i görmedin mi sen? Senin adamını geçittirmedi. <gasps> Nerede?
Bekle oğlum, göreceksin sen şimdi.
Bekle sen oğlum. Sen kimsin ki bana gol atacaksın lan?
Ben Aşraf Taç. <laughs>
O nasıl şut lan? Hah. Şimdi 4 gelecek. 4'ten sonra 5 gelecek. 5'ten sonra 6 gelecek.
Yaparsın.
Zaten yapacağım. Lan oğlum bu ne ya? Of.
Şimdiki.
Uy Messi baba.
Of Messi babaya bak.
Oo faul yok mu hocam ya?
Yani faal ağlama.
Hani Messi'nin rüyası Roberto Carlos nerede? Korku rüyası.
Bekle oğlum.
Nasıl bakkala yolladım seni? Messi babuşla.
Çok iyi bakkal yolladı ya. Hani nerede?
Oğlum görmedin mi nasıl geçtim Roberto Carlos'unu?
Konuşma.
Carlos'unu.
Carlos'u özenerek söyleyeceksin lan.
Yo nerede özenerek söyleyeceğim lan. O E Carlos'u. Uf kalecime bak be.
Anca uzaklaştırır göt.
Nerede uzaklaştırıyorum lan, pas atıyorum ben. Ah.
Bitirme hocam.
Ne?
Hocam bitirme.
Bitir hoca bitir.
Hocam bitirme.
Oo Messi'ye bak, kafa vuruyor lan. Lan Haaland'ı verseydin ya orada. Hii. Oh.
Ya göt uzağa pas veriyor bir de.
<laughs>
Çok komik.
Çok komik. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.